Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben Daryl almıştım. O zaman oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Hadi. Ha tamam. Çok iyiyiz hadi. Güzeliz. Adamın canı bir kaldı, öldürdüm. E, ikisi de aynı anda öldü. Uuu, öldüreceğiz. Aynen, havada bitirdik oyunu. Hadi bakalım. Bunları biriktireceğim. Belki arkadaşlar. Bunları ben biriktirip kutu açılımı videosu da yapabilirim. Hadi bakalım. <clears throat> Ya hadi. Heh. Oldu. Evet. Abi ne yapacağım? Uy mükemmel. Ay olmadı şimdi. Ha kaç. Ben kaçacağım mı öleceğim mi? Güzel güzel hadi. Olacak. İnşallah burada birisi yoktur. Varsa zaten yani normal olarak nane yerim diyeyim yani. Ve ikinci oyunumuzu da bitirdik. Tekrar var mı bunda, tekrar oyunu? Keşke.
Arkadaşlar söylediğim gibi biriktireceğim. Of. Arkadaşlar eski Brawl Stars'ı hatırlayanlar yorumlara like atsın diyeyim ya da yorumlara değil like atsın. Hazırlandık. <clears throat> İnternet kasıp duruyor ama ya. Böyle olmaz ki. Neyse ben yine oynayabildiğim kadar iyi oynamaya çalışacağım. Hmm. Poco'ya ölebilirim ya. Arkadaşlar Poco kötü bir karakter olsa da yani bazen en iyi karakter bile olabiliyor. Yani arkadaşlar ben bilip de konuşayım. Uf, saldırıyor bu ya. Ha! Aynen doğurdum. Şimdi ben seni doğuracağım ama. <laughs> Güzel. Star hediyesinin geldiğini ben de biliyorum yani. Onu bilmeyen varsa e, bilmeyenler varsa yani bir şey demeyeyim şimdi. Yani niye diyeyim? Çünkü bilmeyebilirsiniz, bilebilirsiniz. Ücretsiz. Buradan X P katlayıcımızı aldık. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim. Ben e, nasıl diyeyim? Arkadaşlar benim şu anda dizim sakat olduğu için nasıl diyeyim bisiklet süremeyeceğim. Arkadaşlar ben hmm, nasıl diyeyim? Hem oyun videosu hem bisiklet videosu aynı yapmak istiyorum. Ama şu anda dizim sakat olduğundan yani yapamam. Yani ben size öyle diyeyim ama bisiklet videoları da gelecek.
Yani arkadaşlar dizim direkt yarıldı yani. Yeri sürttü. Sen benim yükümü alamazsın. Niye aldın? Almayacağım. O da yani haklı, biz senin paşa keyfine mi bakacağız diyebilir. Ya yavaşlatıyor ya. Of, çok hızlı. E bana sen şimdi böyle saldırmalar yaparsan birazdan geberirsin. Aynı böyle olduğu gibi. Ve oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar değişik değişik sesler geliyor. Siz bunları kafaya takmayın. Arkadaşlar ses sesi boş verin, boş verin. Kafaya takmayın. Videoyu, videomu izleyin daha iyi. Çok konuşuyorlar ya. Allah'ım ya. Arkadaşlar şu video bitsin, ben onlara bir sesleneyim, susun diye. Aa, öleceğim. Hemen şunu öldürelim. Tamam, hızlıca. Hop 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 hop. Arkadaşlar videoyu durduruyorum ben şimdi. Bir sesleneceğim. Neyse arkadaşlar, tamam. Uf, hadi bakalım. Kesin oradan düşmanımız gelecek, dur. <clears throat> İnşallah gelmez. Adam adını G yapmış. Tövbe estağfurullah ya. Bir de geliyor. Ha, öldü zaten. Güzel.
Aynen bu kadar basit herhalde. Direkt girdim oyuna, direkt. Kupayı da görmedim. Of, hadi bakalım. Arkadaşlar Zero Bot var. Poco almış Zero Bot. Çok tehlikeli bir hesap. Yani ben öyle biliyorum yani. Oo. E, sen de vurup durursan ben de seni muhtemelen öldüreceğim kardeşim. Yani. Arkadaşlar bu arada benim diğer hesaplarım da var. Oradan da video gelsin mi? Yani istiyorsanız oradan da çekebilirim. Arkadaşlar benim bir en iyi hesabım var. Bir orta var. Bir de en kötü var zaten. En kötüsü buydu. Ee, orta olan da var. Yani en büyüğü zaten ilk hesabım. Ya gizemli. Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.